Orada öyle bir şeydir.
Merhabalar, GVZ karavanın değişik bir modelinin göstereceğim size. Farklı bir de kısımları var. Daha çok ben farklılıklara vurgu yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü aynı şeylerle hem sizi sıkmayalım hem de farklı bilgilere sahip olarak zevkinizi, ihtiyaçlarınızı ona göre belirleyin. Farklı çözümler olduğunu da görün diye. Öncelikle burada çok büyük bir plexi var. Farklı bir ambiyans yaratıyor. Onu belirteyim. Şu beyaz ahşap, doğal ahşap ilişkisi çok hoşuma gitti. Şu üçlü renk kombinasyonu hoşuma gitti. Bilmiyorum yeterli ışık var mı burada, görünüyor mu? Ve ilk defa bir çekme karavanda lambire denk geldim. Bu da benim için yeni bir şey oldu. Şimdi yeniliklerden bahsediyoruz demiştik. Banyoyu da göstereyim. Banyomuz da bu şekilde. Gayet kullanışlı. Geldik benim en göstermek istediğim kısma. Bir yardım isteyelim. Mustafa Bey, bir yardımcı olabilir misiniz? Arkadaşlar şu deliklere dikkat edin. Bunlar
Bunlar Webesto var altta. Webesto'nun havalandırması için.
her zaman havalandırma delikleri bırakmamız gerekiyor. Havayı almazsa havayı veremez. Buradan diğer akıllı firmalara da sesleniyorum. Bazen yapmıyorsunuz böyle şeyler. Evet, çok değişik bir burada uygulama var. Onu göstermek istedim. Şimdi bakın burada bir dolap var, görüyorsunuz. Burada ikili bir oturma grubu var. Peki bir kişi daha yatmak istese nerede yatacak? Hadi iki kişi orada yattı. Bir kişi daha var. Nerede yatacak? Buraya sadece bir çocuk sığabilir. Şimdi Mustafa Bey bize onu gösterecek.
Şu masa şu şekilde yatak oluyor.
Şunları aldık, buraya koyduk.
Bunu kaldırıyoruz.
Şimdi sırta gelen kısmı kaldırdı Mustafa Bey.
Aynı şekilde rafımız da kaldırıyor.
O raf da kalkıyor. Burası arkadaşlar boylu boyuna yaklaşık 75 santime 190'lık bir yatak oluşuyor. Yani oraya ayağınızı sokmuyorsunuz. O da kalkabiliyor. Şu an fuardayız diye bence kaldırmanıza gerek yok. Tamam. Onları üste alıp orayı da kullanabilirsiniz. Bana farklı geldi. Tekrardan takalım. Bakın orada raylar var. Görüyor musunuz? Raylara takıyor. İşte bu biraz farklı uygulamalar görmeyle ilgili. Mustafa Bey tekne işinde bulunmuş. O yüzden buraya da orada öğrendiği bilgileri yansıtmış. Benim hoşuma gitti. Onu paylaşmak istedim. Başka videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Umarım gönlünüze göre güzel karavanlarınız olur. Hoşça kalın.
Banyo kapısı var dışarıya. Var. Standart. Siz istemezsiniz açın.
Karavanın dışı da bu şekildeydi.
Altında var.